Şimdi şimdi mükemmel orta.
Ben sana antrenman yaptırdım be.
Vur Belhanda.
Aa! Aa!
Gol!
Aa, oğlum ya. O nasıl gelişti be?
Aa!
Aa, ben de ortasına geliyordum.
Well, here's the goal again, and he's just been caught napping, hasn't he?
Bero'dan muhteşem bir pas.
Had his pocket picked and rightly punished.
Geliyor.
Schoolboy stuff.
Gol!
A chance to revisit.
Belhanda. Merhaba arkadaşlar. Bero'nun Dünyasına hoş geldiniz. Merhaba Bero.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar bugün Bero ile birlikte FIFA yirmi birde oyuncu kariyeri oynayacağız.
Wow.
Gerçek oyuncumu sıfırdan oluşturalım Bero.
Aynen. Ha.
Peki Bero hangi tipte olmanı <laughs> hangi tipte olmasını istersin? Adını Bero Bero mu koyalım?
Bero bero.
Adı Bero, soyadı Beroz. Bitti mi Bero? Hazır mıyız?
Aynen.
Hangi takımda olacağımızı biz mi seçiyoruz?
Aynen.
Hangi takımda olalım?
Galatasaray.
Haydi bakalım, Galatasaray'da başlıyoruz.
Mavi gözün hala mavi alıyor.
Evet, efsanevi modda. Efsanevi de aslında biraz zor olmaz mı ya? Efsanevi olsun.
Cimbam mamgara. O bana.
Ve ve Galatasaray taraftarları, yeni oyuncuları Bero için heyecanlı. Hoş geldin Bero. Olimpik Lyon karşısında bakalım bizi alacak mı? Şuraları geçiyoruz zaten arkadaşlar. Ah be, ben orta saha forvetin arkasında onu ayarlamadık mı acaba?
Hmm.
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
Ah be Berom ya. Bak ben oradayım bak. Acaba şu arkadaşlar bu kamera modunda mı oynasak yoksa oyun ayarları, yoksa o pro kulüp kamerası, yoksa şurada mı oynasak acaba Bero?
A warm welcome.
Sence hangisi daha güzel?
I'm Derek Ray, and with me here on the commentary position is Lee Dixon.
Ayarlayamadık. At bakalım Emre Kılınç.
And we have pre-season group stage action coming right up for you.
Emre Kılınç. Bero. Bero. Çok
It's
Şu an sen oynuyorsun.
heyecanlı.
Galatasaray up against Olympique Lyonnais.
Evet. Bero çok heyecanlı. Attı pası.
Yeah, first game of their pre-season. Time to dust off those cobwebs and start
Taylan. Bero heyecanlı mısın?
Aha.
getting the fitness back, Derek.
Bakalım.
Hadi.
Wouldn't be surprised to see the
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Hadi hadi hadi.
manager give some of the young players a ride out too.
Bak bak. Şimdi tam.
Ay, at pası.
There's definitely a few on the...
Bak hayır.
To take the
Vur.
Bak.
lead, and
Ben bak.
Aa kötü. Oh.
Bak tam gelince hemen at.
able to close down the shot.
Tamam Bero.
Bak ben bir bir futbol bulmuştum. O aldır aldır kaçıyordum. Taktiğimi yaptım.
Aldır aldır taktiğini uygulayacağız arkadaşlar. Aa ben pozisyonumda durmam lazım. Ya beni forvet arkası oynatması lazım ya. Ben öyle ayarladım ama.
Hmm.
Haydi arkadaşlar.
Şu an ben haritaya bakıyorum.
Depay.
Evet. Radara bakıyorsun Bero.
Neden?
Ona radar diyor, diyorlar.
Now, will they be able to play it in behind the defence?
Bazen dalıyorum oyuna.
Toko Ekambi, a fine block.
Oo, Toko Ekambi, Toko Ekambi. Top tamı
Oh, a
Ay.
çek.
tremendous block.
Saracchi'den top dönüyor.
Niye gidiyorsun ki?
De Sciglio.
Sıkılıyor. Haydi bakalım.
Teammate available.
Oyuna
O
Well, defenders having to
bazen
at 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 at.
cover up.
dalıyorum.
Ah be.
Oh, what's he gone and done?
Be.
Haydi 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 haydi.
Hadi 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 hadi.
Aa kötü pas iste
Hadi hadi.
The
diyor.
Ay ay.
delivery.
Gol yiyeceğiz.
Great challenge.
Gol yiyecek miyiz?
He got nothing but ball.
Haydi dostlar.
Bero'ya bak.
Attı Bero'ya.
Well, understandably, we're focusing on a natural finisher in Falcao.
Bak tekrar Bero'ya. At Bero'ya, işte bu. Atıyorum pası.
What kind of display?
İnanılmaz.
Gidiyor gidiyor.
Haydi.
And he's made headway.
Haydi dostum.
Gidiyor.
Many will have
Gelemedim böyle.
<laughs>
Ben dedim gol mü oldu?
Feghouli ne yapıyorsun dostum ya?
Heh, yanından geliyor.
Aman Allah'ım arkadaşlar. Ne pozisyondu be. Nasıl geldik ama Bero?
İyi ya.
Galatasaray on altıncı dakikada Bero Bero'yla Bero'yla mükemmel bir pozisyon yakaladı.
Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
<laughs> Ben biliyorum, çok güzel.
Beni forvetin arkasına bir dahakine hocamla konuşacağım diyeceğim. Hocam ben beni forvetin arkasına alır mısın diyeceksen ben oyun kurucuyum ya. Ben sol kanat oyuncusu değilim ki. Yazıklar olsun hoca sana. Ama ilk asistimizi yapabilirdik. Çok güzel olurdu.
Galatasaray.
Evet, Emre Kılınç. Bakalım Galatasaray.
Adamlar sana öğretmedim mi?
Yok, Şampiyonlar Kupası'nda aa, aldık topu.
Aa, Gir gir gir.
Mükemmel. Bero. Bero'ya atın. At Bero, mükemmel. Bero. Bero. Aa. Arkadaşlar daha gücümüz yok. Antrenman yapmamız lazım. Şimdi.
Ben sana antrenman yaptım.
Şimdi mükemmel orta. Vur Ronaldo.
Oğlum ya. O nasıl gelişti be?
Aa!
Aa, ben de ortasına geliyorum.
Bero'dan muhteşem bir pas.
Geliyor gol!
Belhanda. Belhanda beş numara vermişler. Belha on numarayı ben aldı. <laughs> Bero'dan aldı at diyor Belhanda. Belhanda zalımın oğlu. Zalımın oğlu kaçırmıyor.
Bak, bak şimdi saldıracaktım.
Şöyle pozisyonu tekrarını bir daha görelim mi Bero? İşte burada Bero'nun yeni on yedi yaşındaki daha yeni altyapıdan geldi.
Geliyor.
Mükemmel. Gol.
Bak. Gol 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 gol.
Ondan. Mükemmel.
Mükemmel bir atlayıştı.
Şampiyonlar Kupası maçında bir gol Belhanda, bir asistle şu anda devam ediyoruz. Nasıl gidiyoruz Bero?
Yay! Saldırdım.
İyi mi Bero şu anda? Bero şu anda yedi.
Ama kendimi güzel yaptım.
Evet, yedi nokta dokuz puanla oynuyoruz.
T-Rex koşuşuma bakayım.
Şöyle T-Rex gibi koşuyor Bero.
He, aldır aldır koşuyormuş.
Yalnız antrenman falan yapmamız lazım.
Ama Astro Play'ım, Astro Play'ımda T-Rex çok zordu ya.
Hadi. Evet arkadaşlar.
O nasıl bir ikili T-Rex?
Astro Prime'da o finali izlemediyseniz Boss'u yendik, izleyebilirsiniz.
Bakıyorum bakıyorum yok. Ama babasının ikinci bölümde var galiba.
Ay, gole gidiyorlar. O Lapupatta. Ebu Labudi aldı topu.
Bak bak.
Feghouli. Görün beni. Taylan.
Ay.
Tayland'dan çok kötü bir pas.
Yukarıdan atladı be.
Tesicio. Aha, Saracchi. Saracchi kaçıyorum. Olmadı. Çerki çürkü horikü. Haydi bakalım. Çerki'den çürküden Akuara.
Lyon really controlling possession.
Türkü şarkı türkü.
After that, it's been a little bit disappointing.
Evet.
Şu an kırmızısın.
Evet, Bilal, eski Galatasaraylı dostum bize yardımcı ol. Bruno, Bruno, o Bruno, at topu bana Emre Kılınç.
Tackling and winning the ball to boot.
Emre Kılınç'tan mükemmel bir pas.
Alır alır al. Bak şimdi bak şimdi
Bero, Bero,
And he keeps going.
deyince bak.
içeriye, içeriye, içeriye gir.
Şimdi deyince.
Splendid defending, and it needed to be.
Hayır. Şu Belhanda'ya atacaktım.
Well, he's given a corner, the referee.
Galatasaray taraflarından Bero, Bero.
Bak şuna bak.
Oley, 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 oley.
Bak gol mü?
Evet, gol attık az önce tekrarı.
Hı.
Şimdi, şimdi dostum bana şuradan bir gönderme şansın var mı?
Over it comes.
Göndermedi, atın bana.
Hayır.
Kendi kalesine inanmıyorum. Geçin içeri.
What?
İçeri geçin.
Sana ne yaptı?
Top bende. Top bende. İnanılmaz. on yedi yaşındayız daha. Aa, topla fazla oynama diyor hocam.
Real defensive commitment there.
Fatih Terim hocam.
And just one minute of time added on for stoppages.
Çok fazla oynama diyor topla Bero.
Ben yedi yaşlı değilim, on yedi.
That is that for the first half here.
on yedi yaşındaki Bero şov yapıyor Cimbombo'nda.
Well, this man will get most of the plaudits for his...
Ben beş yaşındayım.
Evet. Bero inşallah sen de bir gün böyle futbolcu olursun.
Ne bileyim ben kaleci oldum.
Kaleci mi olacaksın?
Ne bileyim.
O zaman seni Ankara Gücü'nün altyapısına yazdıracağız.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
Olur mu? Ankara bebesiyiz.
Evet.
Bero Ankara, Ankara bebesi, Ankara.
Öngörme mi? O ne ya?
Elazığlı mıyız, Ankaralı mıyız be ya?
Maxwell Cornet.
Hemen top al, alın ya.
It's with Aouar.
Dakika kırk sekiz.
Marcelo.
İlk maçımızda Bero nasılız?
De Sciglio.
Haydi bakalım. Disiciliyor.
Lucas Paqueta.
Kupa Etta. Memptepte.
Sen niye etmiyorsun şu ya?
Oo, Depay nefis.
Ben şimdi kendimi katletmeye çalışıyorum.
And with the ball here, Marcelo.
Oo, Bero. Bak bak topu bize vermiyorlar. Yalnız efsane, efsanevi şeyde oynuyoruz arkadaşlar.
Marcelo. On to Paqueta.
Oo Bero, Bero bak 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 bak.
E, elini yiyorsun ya.
Ha, pardon Bero, buraya sığmadım da.
Well, great read there to intercept.
At bana, at bana, at bana.
At abi. At.
Bak kaleci, at be.
At. At. At geliyor.
Attım sana. Bak Emre sakin oyna.
Kimmich.
Emre sakin oyna.
And played the pass well.
Ne yapıyorsun ya?
At bana.
Kalem.
At bak be.
Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Huy.
Efsane. E aslında
Ay.
So a personnel change then.
efsanede oynamasak var ya daha güzel ama çok zor arkadaşlar.
Ben sana bir oyun öğreteyim ya.
Oyuncu değişikliği.
Baboş bak tam kaleci gelirken hemen yandan at.
Jason Denayer.
Ya da şuradan atabilirsin.
Tamam be ya. Bir top bana gelse. Babel oyuna girdi. Babel mi? Babel mi?
Toko Ekambi.
Babili bibili bubuli.
Babel oyuna girdi. Çıkan oyuncu Younes Belhanda.
İsmini söyleyeyim mi?
Aa, Okon.
İsmini söyleyeyim mi? Bubuli bubuli bubuli.
Babuli bubuli. Depay nefis. Disiciliyor.
Terrific block there.
Sekti top. At pası bana. Lan nereye atıyor bu arkadaşlar ya?
And he read it well.
Ne bileyim.
Koşu. Koşuyorum atacaksın. Alır mıyız? Alamadık. Aa, Fatih hocam dedi çok zayıf pozisyon alıyorsun dedi. Ne yapayım hocam ya?
Marcelo.
Ne yapayım ya? Topun peşinde koşmayı çok seviyorum.
Lucas.
Dakika altmış üç arkadaşlar. Haydi bakalım.
Using his physical strength to make Sure he doesn't lose the ball.
Ama çok zor
Hadi ya hadi.
Depay.
Oo Memphis, Memphis.
Fine cross into the middle.
Bu gol olur bence. Toko Ekambi.
No shortage of excitement. Level again.
Ben
No
Galatasaray bir.
yaptım.
wonder they're excited.
Ben buradayım.
Olimpik Lyon bir. Maalesef golü yiyoruz arkadaşlar.
Well, here's the replay, Derek. I love a ball into the box.
Aldi.
You know that.
Kötü oldu Bero ya.
It's a beauty.
Tamam Şampiyonlar Ligi kupası maçı ama en azından kendimizi göstermemiz lazım.
And then the sheer power of the strike, really impressive. It's a thunderbolt.
Hı.
Çünkü yoksa Fatih Hoca bizi şeyde oynatmaz.
Well, the earlier goal cancelled out. One apiece.
Nerede?
Maçlarda oynatmaz. Çünkü Galatasaray çok güçlü kadrosu var Bero.
Vur. Hmm.
Bak kaçtım.
Bak.
Ya arkadaş ya.
Top class defending.
Kötü pas istediyor abi ki güzel araya kaçmıştı.
So twenty minutes to go.
Yenilmeyelim. Beraberlik değdir ilk maç için. Isınma maçımız olsun.
Depay.
Haydi bakalım.
It's with Aouar.
Boş yere şöyle ayaktan vursam ne oluyor?
De Sciglio.
Bak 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 Bero.
Ayaktan vursam ne olur?
Marcelo.
Kim?
Ben sen.
Ayakta dursak kameraya çıkamaz.
And Depay on the ball.
Aha, hadi Luyindama.
Losing possession here.
Sen de olmasan defansımız kan ağlayacak.
Ya diyorum aya şey oyunda adamlara ayakla vurursan ne olur? Aa!
Oo, faul olur. Ya ay ay çok atma bana, bana atma, yanlışlık oldu.
Ay hayır hayır.
Gole git.
Has a go.
Gel.
Falcao. La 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 la. Falcao.
Well, as we can see, it's all about the technique. That's where the power comes from.
Çok güzel bir pas attık. İkinci asistimizi yapıyoruz.
Blistering shot.
Gol!
Nasıldı Bero?
Gol!
Aha, Falcao golünü attı çıkıyor.
Well, a dramatic moment near the end, and that might
Bero iki asist yaptın. iki.
yirmi bir oldu.
well be the decider.
yirmi bir değil. Biz iki. Karşı takım bir Bero.
Yani yirmi bir sayı.
Aouar.
Yani arada çizgi olmasa doğru söylüyorsun. Arada çizgi var ama.
Lucas.
Oo, Juan Lucas.
It's with De Sciglio.
Disiglio.
Hmm.
Bero sence bu maç ne olur?
Marcelo.
Sence ne olur Bero bu maç?
Jean Lucas.
Yener miyiz? Berabere mi biter?
Ne bileyim bir şey işte.
Getting in there to take it away.
Ne bileyim.
At pasını bana. Yalnız mükemmel bir oyunu açıyoruz.
Mükemmel bir top üçlü.
Over the touchline for a throw-in.
Aa!
Mükemmel bir atıştı.
Aa, hocam bizi niye çıkarıyorsun ya? Ve Cagney oyuna giriyor. İki asist yaptık hocam ya. Yazık oldu. Maçın geri kalanını simüle et diyoruz. Büyük ihtimalle büyük ihtimalle şu oldu, sen söyle.
Ne?
Gücümüz azaldı diye çok koştu. Evet, şimdi ikinci Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi Şampiyonluk Kupası maçındayız. Haydi bakalım arkadaşlar.
Everyone, it is an absolutely splendid day for football, and we're looking forward to the game.
P S V Eindhoven Galatasaray ikinci maçımız.
I'm Derek Ray, joined for
Çok iyi gidiyoruz.
İki asist yaptık ama neden oraya yazılmadı bilmiyorum. Öyle olursa Fatih Hoca aramız bozulur yani. Oo, saha çok güzelmiş.
Hala ben neyim abi?
Mavi oldu bak şu yeşil, kırmızı sarı yeşil başlıyor ya. Yıldız. Çok güzel Feghouli. At bana. Falcao mükemmel.
Gol! Hayır.
Yetişebilir miyim?
Hayır.
Yetiştim.
Evet.
Şöyle bir çalım. Çok mükemmel. Açtım ortayı, yapıştır.
Played into the centre. But he took care of it defensively.
Yaptıramadılar gül kaleyi.
Aha, top yine bende mi? Gelmedi. Ben çok koşmuyorum sağa sola çünkü e, gücüm az olunca Fatih Hoca hemen beni çıkarıyor. Bak diyor pozisyonda kal diyor. Seni diyor kafanı kırar. P S V Eindhoven'la oynuyoruz.
Bero.
Hollanda Ligi'nin şu anda en etkili takımlarından biri.
Gol.
Ve gole gidiyorlar.
Might really be able to trouble them here.
Gol.
Ve
Ve gol.
Max.
sence, sence Süper Lig'de Galatasaray'da bizi ilk on bir alacak mı hoca?
Max.
Seni
Well, can they make
Hı
alacak mı?
one of these passes count?
hı.
O zaman güzel oynamamız lazım Bero.
And putting his body on the line.
Haydi bakalım.
Şu an tüketmeye çalışıyorum.
Well, he saw the situation developing.
Haydi, haydi Bero.
Hadi. On, ben arkaya kaldım.
Aferin sana. Evet. Tebrik ederim Bero seni. Yemin ediyorum.
Well, they could run onto it here.
Oo, ya ben o kadar depar attım. Gücüm de gitti şimdi.
Oh, in with a chance.
Emre Kılınç. Emre'cim bak buradayım.
It's opened up for him.
Emre mükemmelsin.
Emre.
Mükemmel.
Emre.
At pası. Vur.
It's there for him.
Vur. Aa!
One nil it is. They beat
İşte bu.
Gol!
İşte bu. Bu, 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 bu.
Elini değiyor bana. El, elini değiyor bana.
İşte bu. Bu.
Gol!
Well, here it is again.
İzleyelim Bero.
It's the one two that does the damage, and that
Bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Of ne
Gol.
eventually leads to what amounts to a simple
paslaşma.
Daha.
on yedi yaşındaki Bero karşınızda.
task of rounding the goalkeeper. two v one. There's only one winner.
Of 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 of.
Oh, vay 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 vay.
İşte Bero Bero.
one nil then.
Mükemmel.
Where
Çok güzeldi Bero ya. Nasıldı?
Galatasaray.
Biz böyle oynarsak Fatih Hoca bizi kesinlikle ilk on bir alacaktır.
Maximiliano Romero.
Fatih Hoca ne?
Galatasaray'ın teknik hocasına ismi Fatih Hoca. Hadi Falcao, ama şimdi atmayaydın keşke. Biraz daha kaçaydım. Mükemmel bir pas attık.
Bayram.
Bak Falcao kaçıyorum.
Falcao
Mükemmel mi?
Falcao kaçıyorum.
has it. Oh, showing excellent vision.
Ah o yedi.
Mükemmel bir gol işte be.
İşte bu. iki iki. Ömer Bayram. P S V Eindhoven.
on dokuz yaş. Bak ben de öyle.
Well, we can take another look at it now.
P S V Eindhoven sıfır.
It's great
Geliyorum.
Cim Bom Bom iki.
interplay between the two of them to start off the move, and he had choices of what type of finish to apply.
Yalnız ben atsaydım iyiydi Bero ya. Biz atsaydık iyiydi.
Hı hı.
And bang, he goes for the smash.
Evet. Ömer
Lovely goal.
Hmm.
Bayram.
So two nil now.
Şimdi evet. Kesin hoca bizi çıkaracak. Bu sanırım FIFA yirmi birinde bir sıkıntı var. Asistlerimizi o çık-, oyundan çıkarınca saymıyor sanki Bero.
Eran Zahavi. Well, he was in the right place to
Hı hı.
Onun için oyundan çık-, çıkarmaması lazım.
intercept.
Piu benim abim babam.
Kötü pas isteği diyor.
İki oyun da olabilir mi?
Haydi bakalım.
Adrian Fein.
Dakika yirmi altı.
I must say, this looks promising.
Bir, iki, üç, dört.
Haydi bakalım.
Gakpo.
Çok iyi başladık FIFA yirmi birde oyuncu kariyerine.
And with that, the attack fizzles out.
Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. At pası.
Alır, alır, alır,
And a last intervention.
Ah be.
alır.
Yalnız sağ kanatta da güzel. Evet sağ kanatta, sol kanatta da güzel oynuyoruz aslında.
How can he take them on and beat them?
İyi kaçıyoruz. Ozan Fafi Fafo.
It's opening up for them.
Gaziski. Topu verdi.
Maximiliano Romero.
Maxi. Fein.
Zahavi with it.
Eren Zahavi. Mark vurdu. Vurdurmayın Marcao.
No, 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 no.
Muslera. Bak Bero kaleci. Sen de öyle bir kaleci olmak ister misin?
Uçuyor, gol.
As we can see,
Şimdi
Al.
Galatasaray haven't seen too much of the
aa, bir türlü çıkamıyoruz.
Sen.
yüzde altmış sekize yüzde otuz iki oynama özelliği var Bero.
ball, but to their credit, they've been absolutely blistering on the counter.
Hı.
Aha gol yemeyin.
Could pull one back here.
Dört.
It's still alive.
İnanılmaz.
Gel, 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 gel.
Abdullah Balabi.
Under a fair bit of pressure.
Üç. Heh.
And given the defender's touch, the
İyi tuttuk.
Five, five, four.
Yok faul değil.
referee says corner.
Four.
Korner. Eren Zahabi.
Well, such is the lot of an attacking player.
Senin için kötü bir gün Eren Zahavi.
Some days it works for you, on other days not at all, Lee.
Çünkü Bero burada.
Well, he's tried hard,
Ben Bero.
Gece oluyor.
Derek, I'll give him that, but his heart has ruled his head.
Hop. Gece mi oluyor? Sanki böyle sağ biraz
Never clever enough today to find
Ay
karardı.
enough space to lose his marker.
adamlar
Aa, gölge vurmaya başladı adamlara Bero.
That's probably the major reason why they're losing this game.
Karanlık çöktü bir anda.
And over comes the corner.
Haydi bakalım.
Well, they couldn't take
Bize de
Haydi.
advantage of the chance.
karanlık çöktü ya.
Güneş batıyor. Ayarlamışlar.
Eric Gutierrez.
Arkadaşlar dakika otuz sekiz. P S V Eindhoven şu anda saldırıyor.
Philip Max here.
Süpermen.
Eren Zahavi'den mükemmel bir
Well, they
Hadi hadi
pas.
have possession again.
hadi.
Marcao. Abdullah Balabi. Bunun adını söyleyemiyorum. Muslera. Evet.
Hadi.
Over the touchline for a throw-in.
Aman Allah'ım ya. İlk yarı bitsin en azından bu şekilde bitsin. Bizi çıkaracak yine tabii.
Fil. Fol. Fol ol. Fol.
Faul.
Fol. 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 Fol.
Çok iyi top saklıyoruz ama Bero. Yeni olmamıza
Emre
yirmi üç, yirmi
rağmen
Taşdemir.
üç, yirmi üç, altı.
yeni olmamıza rağmen çok iyi top sak.
Difficult to stop him.
Koşu yoluma at. Koşu yoluma atar mısın? Ya koşu yoluma. Neyse bu da iyiydi.
The referee has indicated
İnanılmaz. Ah be.
Poked clear.
Aa, öyle mi?
What can they do from
one minute.
Ay,
here?
Bak buradayım.
gel.
He's in with a chance.
Buradayım. Buradayım. Buradayım.
Gol!
Trying to lob the keeper.
Gol!
Lay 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 lay.
Kalesine gitti adam. Adam kalesine çıktı.
Gol attık ama Bero.
Ama adam çıksa bile. Ay.
İnanılmaz.
O kolu kıracağım dur.
Uuu. Mükemmel. Bero ne kadar güzelsin.
Well, here it is again, Derek, the
Mükemmel bir atlayış.
Evet bak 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 bak.
audacity of it, the skill, the techers, everything, all those words you want to use.
Geliyor ve gol.
Mük.
Bak, bak görüyor musun? Bak nasıl gidiyor.
Absolutely brilliant. The keeper doesn't know what he's going to do, and neither did we.
Evet sinirlendi, kalenin içine girdi arkadaşlar.
Faul olsun o adam, faul.
üç sıfır. Biz böyle oynarsak Fatih Terim'in vazgeçilmez oyuncusu olabiliriz.
That is that for the first half here.
Şşş, yıldız diye seni gösteriyorlar Bero. Bakalım ikinci yarıda ne yapacağız? Mükemmel bir teknikle gelişine vurarak gol attım diyor.
Mükemmel bir atlayıştı.
Mükemmel bir atlayış. Evet, ikinci yarı başladı.
As anticipated, plenty of talking points so far.
Gücümüzü normal kullanalım. Şimdi çok saldırmayalım.
And now the second half is underway.
Up, up, bip.
Feghouli buradayım dostum. En yakın kankim. Şimdi oyunu böyle aşağıya doğru açıyorum.
Up, bip.
Younes Belhanda.
Yalnız Bero yani mükemmel oynuyoruz ya.
Hop.
Well, that's one for them to
Mükemmel bir
Oo, bak yukarıdayım.
pursue.
atlayış.
Falcao, Falcao, vur, vur, vur.
Oh, surely.
Offside mı? Değil. Offside mı yoksa?
Well, we can see it again now, and it really is a difficult ball to defend against, over the top and into space.
Bero nasıldı? Fal Falcao'dan muhteşem.
And the pressure comes as he knew it would, but it's the strength that impresses me.
Ben kime?
It's a great goal in the end.
<laughs> Şimdi kameranı çıkartacağım.
A lopsided contest, four nil.
Ya şey yaptık ya, boyunu küçük yaptık oyuncumuzun. Kilosunu da çok düşük yapınca bir anda çevikliği zaten seksen oldu. E, çeviklik de olunca gerisi geliyor zaten.
Etebo. Well, the attacking options appear plentiful.
Haydi.
T-Rex böyle koşar değil mi?
Evet, koş. At, at pasını.
Hadi hadi hadi.
Mükemmel. Attım.
Textbook defending.
Vur. Feghouli.
This is attacking football at its finest.
Gol!
Gol. Acaba dostluk maçı diye mi böyle oynayamıyorlar ya da biz mi çok iyi oynuyoruz arkadaşlar?
Well, here's the replay, and it's a decent move to evade the defender and then through on goal. Do you go for
Mükemmel.
Mükemmel bir atlayıştı.
placement or do you go for power? Well, he certainly wasn't messing around, was he?
üç, üç gol mü attık, iki gol mü attık?
Absolutely smashes it past the keeper.
Biz şu an beş yüz.
It's a really lovely finish.
Aa, Fatih Hoca bize on vermiş on üzerinden Bero. Ama gerçekten güzel oynadık.
Gazinski.
Gol!
Evet, haydi bakalım yapabilirsin.
Now Gutierrez.
Baboş bu kaç?
on.
P S V have given the ball away.
Bu?
Etobo, Marcao.
Ya bu?
Bakamadım Bero, bir saniye. At topu bana.
Üç.
Attım sana.
Well, that's a well-timed pass.
Koş bakalım. Emre Kılıç mükemmel gidiyor.
Emre Kılıç.
They could really get at the opposition. And he's in.
Bir, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir.
Bomboş.
Keeper did his job to begin with.
Aman ha, at bana, at bana.
Fake, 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 fake,
Vurdum.
Able to close down the shot.
fake, fake ol.
Aa.
Fake.
Sakin ol Bero.
Well, there's been quite a bit of talk on the
Bak buradayım, buradayım.
Foul oldu, foul adamlar.
Everton front in recent days, and they have their new signing, finally confirmed, Lee.
Aa, neyse yine iyi geldi. Yine iyi geldi. Şöyle bir çalım atabilir miyim?
Well, Derek, he's had all the eyes of the world on him for a while now, but he seems to be able...
Attım. Buradan seni görür müyüm? Gördüm.
Opportunity it is!
Falcao yaz şunu. Asist kral.
Yes! Gol, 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 gol.
Sakin ol, sakin ol.
Well, there we see again here, the damage he
Yani
Var, komşular gelecek biraz.
started with a beauty of a through ball, and he
Mükemmel bir
tabii atlayın.
composes himself, coolly slides it past the lonely keeper, who will be asking questions about where his back four went to.
gol. İlk maçımızda çok oynayamadık ama bunu çok güzel oynadık. Yine rakip dağıldı arkadaşlar.
And they restart the game, and only one Team in it.
Biz şov yapacağız.
Altı iş yani.
Ama ben arkadaşlar normal kariyer oyunu da oynuyorum. İki maç ben yani çok güzel oluyorum.
Dumfries.
üç beş sıfır yenim ama sonra üç dört maç nedense bir kötü oluyor, oynayamıyoruz. Ya demek ki bir sistemim var, ben çözemedim.
P S V have given it away.
At pasını bana, kaçıyorum.
Hadi. İyi bir atış dedi.
Nasıl?
İyi ya.
And there to intervene.
Aa, dakika.
İyi. Baba bir şey söyleyeyim mi? Ya iyi atış kupası verdi bize.
Evet, şimdi şey yapmıyorum.
We're now inside the final twenty minutes of the game.
Çok kendimi yormuyorum. Fatih Hoca beni oyundan çıkarmasın.
Şöyle koşuyoruz ha.
Evet. Evet.
Değil mi? T-Rex gibi.
Fine.
Ama T-Rex çok zor Astroakvaryumda.
It's with Gazinski.
Uuu, Bero.
Astroakvaryum.
P S V Eindhoven sıfır,
Dumfries.
O o o o o o o ba ba
Galatasaray altı.
Romero in possession.
bam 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 bam.
Yalnız bir gol daha alsak iyi olacak sanki.
Good tackle, take it away.
Çünkü Fenerbahçeli kardeşlerimiz bu altı sıfırı.
Galatasaraylılar.
Haydi bakalım.
Ama Fenerbahçe Galatasaray.
Mükemmel sıyrıldım. Haydi bakalım. At pasını.
Etebo.
Cimbom Galatasaray cimbom.
Etobo. O nasıl bir pas ya? Aha, top yine bizde.
Aha abi.
İnanılmaz.
Feghouli.
Sana at.
T-Rex koşusu. At bakalım, top bende.
An attack full of promise.
Kaç. Kaç. Atamadım, dur. Sakin ol.
Well, nothing productive, really.
Oo hocam faul hocam, formamı çekiyor hocam ya.
Adrian Fein.
Ha foul.
Vermedi ya. Hocam kartı evde mi unuttun ya?
It's with Gazinski.
Evde.
Evde.
Gakpo.
Evde.
Eran Zahavi.
Dakika seksen iki. altı sıfır.
Ve süren çok zor.
Süre bitti artık. Bir önceki maç Olimpik Lyon'a karşı beraber.
And they keep working away, looking for passing lanes.
Geliyor.
Really getting stuck in.
Bak buradayım Marco, bak buradayım.
Ako.
Bomboşum ya, Allah aşkına ya.
Sana geliyor, sana geliyor. Hayır.
Ya koşuyorum atmıyor. Ben olsam ne pas atmıştım Bero.
Bak. Kaptan sende.
Dangerous looking attack.
Galatasaray'a renk getirdik. Galatasaray'ın yıllardır aradığı futbolcu meğerse Bero'ymuş. At Bero'ya.
And now they have the ball back.
Kaptan sende.
Sen de top. Bak bak yukarıda kaçıyor.
Bak. Eh. Eh.
Ya pas at pas. O nasıl pas?
Pas.
Aha.
Ah.
Adamsın.
Adam, adamsın, adamsın.
Adamın birisi.
Aa.
Oo Bero.
Incisive pass. On his own
Aa.
Ah be.
with only the keeper to beat, and still he's missed it.
Ama ne pas attım? Offside. Offside mı?
Well, he had one thought, power.
Offside.
He should have thought composure.
Yo değil. Ya of. Ah be dostum be. Bak servisi çıkarmadı. Gücümüzü de güzel kullandık ya.
Aynen.
Arkadaşlar mükemmel oynadık. Belki bir sonraki maça bu kadar şansımız yaver gitmeyebilir.
There will be one minute added on at the end.
Çünkü aldığımız her top güzel pas attık.
Hadi hemen başlayalım.
One minute, and that is that.
Ve bitti mi?
The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors, Lee.
Bitti. Bero oyuncu kariyerinde iki maç yaptık ve mükemmel gidiyoruz.
Well, being potent up front gives you a great chance in any game, and they were certainly that today.
Çak. Pam.
Sharp, clinical, and exciting to watch for sure.
Oo, üç gol atmışız, iki asist yapmışız o zaman. Arkadaşlar eğer FIFA yirmi birde Bero'nun oyuncu kariyerinde nerelere gelmeyi hep beraber görmek istiyorsanız ailemize katılabilir, like atabilir, abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.